Peki bu dersimizde bir veri tabanı tasarım örneği yapalım. Peki yapacak olduğumuz uygulama bir sinema veri tabanı. Bu bilgiler doğrultusunda ilk başta uygulamayı tabii kendiniz yapmaya çalışın ve daha sonradan videonun geri kalan kısmını seyredip benim yaptıklarımla karşılaştırabilirsiniz. Bu veri tabanı mantığını anlama açısından büyük önem taşıyor. Şimdi uygulamamızı yapmaya başlayalım. Şimdi ilk başta bir film bilgilerimiz olacak. Sonuçta her bir film ayrı bir tablo içerisinde, bir tablo içerisinde saklanıyor olması gerekiyor. Sadece filmlere özel olan bilgiler. Filmlerde oynayan oyuncu bilgilerini film tablosuna değil ya da filmlerin kategori bilgilerini film tablosuna saklamayacağız. Bunların her bir tanesi farklı farklı gruplarda olacak ve biz ilişki kullanarak, veri tabanı ilişkilerini kullanarak bu bilgiler arasında bir geçiş sağlayacağız tabii ki. Şimdi film bilgileri ayrı bir tabloda, film kategorileri ayrı bir tabloda, yönetmen bilgileri ayrı bir tablo, oyuncu bilgileri gene ayrı bir tablo ve kuracak olduğumuz ilişkiler ise her film bir ya da birden fazla kategoride olabilecek. Yani örneğin A ismindeki bir film macera filmi olabilir ya da komedi filmi olabilir. Tek bir kategoriye bağımlı olmayacak. Ve her filmin bir yönetmeni olacak. Tabii ki alternatif olarak bir filme birden fazla yönetmen ataması da yapabiliriz. Ancak bire çok ilişki mantığını göstermek adına her filmin bir yönetmeni olsun. Ve her oyuncu bir ya da birden fazla filmde oynayabilir. Peki uygulamamızı yapmaya başlayalım. Şimdi ilk başta gelip burada şöyle film tablosu oluşturalım. Şöyle zemini şöyle sarı yapalım. Ve burada bir I D, bir birinci anahtarımız olsun. Film adı olsun burada. Şöyle film adı diyelim. Daha sonra şöyle gelip şöyle açıklama diyelim. Film açıklaması burada olsun. Filmin süre bilgisi olsun. Şöyle gelerek süre bilgisi. Şöyle yayın tarihi olsun. Şöyle bir resim U R L'si olsun. Örneğin bir nokta J P E G ya da iki nokta J P E G şeklinde bir bilgi buraya geliyor olsun. Şöyle U R L diyelim. Ya da gelip şurada bir tanıtım filmi olabilir. Örneğin bir nokta M P dört şeklinde bir tanıtım film U R L bilgisi, isim bilgisi olacak. Tabii ki bu resim ve film bilgilerinin de sadece isim bilgilerini database'de saklıyor olacağız. Dolayısıyla isimlere karşılık gelen fiziksel dosyalarda yaptığımız uygulamanın bir klasör, bir klasöründe saklanıp isim bilgisiyle klasör altındaki ilgili fiziksel dosyanın iletişimi sağlanacak. Peki bunlar tabii ki daha sonraki işlerimiz. Şu an biz yayın tarihini hazırladık. Resim U R L'si ve süre bilgilerini bu şekilde alıyoruz. Gelip buradan örneğin bir numaralı film için şöyle rastgele isimler dolduralım. Örneğin şöyle gelip film bir diyelim. Şöyle film bir açıklama diyelim. Şöyle süresi şöyle yüz yirmi dakika olsun. Yayın tarihi şöyle iki bin yirmi yılı olsun. bir nokta. Şöyle U R L bilgisi ise şöyle bir nokta JPEG diyelim. Şöyle bir nokta M P dört diyelim.
Aynı şekilde bu bilgilerden aşağıya doğru şöyle arttıralım. Sadece gelip şöyle şuraları şöyle güncelleyelim. Örneğin şu doksan dakika olsun. Şöyle doksan beş dakika, şöyle yüz beş dakika olsun. Bunlar da iki bin on sekiz, şöyle iki bin on beş, şöyle iki bin beş şeklinde bir bilgi olsun. Bunlar da tabii ki farklı olmak zorunda. Şöyle iki JPEG, şöyle üç, şöyle de dört JPEG. Aynı şekilde şunları da güncelleyebiliriz. Peki gelelim şuradan şunları da şöyle seçerek bir köşelik ekleyelim bunlara. Bir daha sonra şu tablodan şöyle alalım. Aşağıda bir kategori tablomuz olsun. Şöyle kategori diyelim. Ve kategoriler için ise şöyle kategori adı diyelim. Ve burada ise şöyle örneğin macera filmi, şöyle komedi, şöyle romantik diyelim ve şöyle de savaş filmi diyelim. Bunlar da kategori bilgilerimiz olsun. Ve tabii ki kategori bilgilerini şöyle açıklama kısmı olabilir. Örneğin macera filmleri ya da macera filmleriyle alakalı bir açıklamayı ya da komedi filmleriyle alakalı bir açıklamayı buraya giriyor olabilirsiniz. Kategoriyle alakalı istediğiniz kadar bilgi ekleyebiliriz. Burada veri tekrarı olmayacak. Buraya yazdığınız tek bir bilgi sadece bir kere yazılmış olacak. Biz diğer tablolarda I D bilgilerini kullanacağız. Peki gelip bakarsak film bilgileri tamam, kategori bilgileri tamam. Yönetmen bilgilerini ise gelip şuradan alalım. Şöyle yönetmen tablomuz olsun. Şöyle yönetmenin ad bilgisi. Şöyle yönetmen adı diyelim. Şöyle soyad bilgisi diyelim. Şöyle soyad diyelim. Ya da şöyle direkt isim de yazabiliriz. Şöyle Ali Yılmaz olsun. Süre bilgisi yok. Şunları buradan silelim. Şöyle girip Çağla diyelim. Burada da şöyle Çağla Berk. Burada da şöyle Çınar Turan diyelim. Bu şekilde bilgilerimiz elimizde olsun. Ve bu yönetmen bilgilerin tabi diğer bilgileri olabilir. Örneğin doğum tarihi olabilir. Tamamen yönetmene ait olan bilgiler olacak burada. Örneğin şöyle bin dokuz yüz seksen diyelim. Şöyle aşağıya doğru arttıralım. Örneğin şöyle bin dokuz yüz şöyle yetmiş beş diyelim. Ve tabii ki diğer bilgileri de örneğin yönetmenin şöyle cinsiyet bilgisi. Şöyle erkek diyelim. Şöyle aşağıya doğru arttıralım. Şurada ise gelip şöyle kadın diyelim. Örneğin burada şöyle ülke bilgisine girebiliriz. Şöyle Türkiye diyelim.
Peki yönetmen bilgilerimiz de hazır. Daha sonra oyuncu bilgilerini hazırlayalım. Gelip direkt oyuncu bilgileri zaten bunlara benziyor. Gelip şöyle oyuncu diyelim. Oyuncu tablomuzda şöyle sadece isimleri değiştirelim yeter. Şöyle Efe diyelim. Şöyle Cem diyelim. Taner diyelim. Ve burada da şöyle gelip Yiğit diyelim. Bu şekilde isimlerimiz olsun. Geri kalan bilgiler bu şekilde kalsın. Oyuncu ve yönetmen bilgileri sonuçta ayrı ayrı tablolarda olması gerekir ve yönetmene ait olan, sadece yönetmene özel olan bilgiler burada olabilir ekstradan. Sonuçta aynı bilgileri yazdık ancak farklı bilgiler tabii ki olabilir. Oyuncu bilgileri için de farklı kolonlar olabilir. Sonuçta bunları ayrı ayrı tabloda oluşturuyor olmamız gerekiyor. Peki yukarıya gelip bakalım. Oyuncu bilgilerimiz de tamam. Şimdi her film bir ya da birden fazla kategoride olabilecek. Şimdi filmlerin yanına eğer gelip buradan bir kategori I D kolonu yazıyor olsam ve gelip buradan örneğin bir, bir, iki şeklinde yazıyor olsam bu durumda örneğin bir numaralı kategoride iki tane film var. iki numaralı kategoride iki tane film var. Ancak gördüğünüz gibi bir filmin sadece bir kategorisi olacak. Dolayısıyla bu şekilde bir yöntem bizim için geçerli değil. Biz ne yapacağız? Geleceğiz burada ekstra bir kolon ekleyeceğiz. Bir tablo ekleyeceğiz. Şimdi şuraya gelelim. Burada örneğin şöyle film tire kategori tablosu. Ve burada ise şöyle film I D diyelim. Ve burada da ise şöyle kategori I D diyelim. Şunları silelim. Örneğin gelip bir numaralı film bir numaralı kategoride. Aynı zamanda bir numaralı film iki numaralı kategoride de olacak. Yani buradan baktığımızda bir numaralı film şu anda film bir ve bir ve iki numaralı kategoride. Yani hem macera hem de komedi filmi diyebiliriz. Ve örneğin gelip iki numaralı filme şöyle üç numaralı kategori bilgisini, yani romantik bir filmmiş. Aynı zamanda iki numara şöyle üç dediğimizde bu tekrarlamayı yapamayız. Şöyle dört diyelim, üç dört, yani bir romantik ve savaş filmiymiş. Ve tabii ki aynı kategoride örneğin şuraya üç numaralı kategori desek üç numaralı kategoride de bakın bir ve iki numaralı filmin olduğunu da görüyoruz. Bu durumda burada diyebiliriz ki her film bir ya da birden fazla kategoride olabilir. Peki her filmin sadece bir yönetmeni olacak. Dolayısıyla gelip direkt yönetmen I D'sini buraya yabancı anahtar olarak ekleyebiliriz. Şöyle yönetmen I D diyelim. Ve gelip örneğin bir numaralı filmi bir numaralı yönetmen ve aynı zamanda iki numaralı filmi de yine bir numaralı yönetmen burada tanımlıyor olabilir. Sonuçta burada bire çok ilişki kullanıyoruz. Ancak bir filmin sadece bir yönetmeni var. Ancak bir yönetmen birden fazla filmi yönetebilir. Dolayısıyla gelip buraya bir yabancı anahtar eklemek mantıklı. Gelip buraya iki diyelim ve üç diyelim. Gördüğünüz gibi iki numaralı Ahmet Yılmaz şu anda üç numaralı filmin yönetmeni ve üç numaralı Çağla ise şu anda dört numaralı filmin yönetmeni ve ayrıca bir numaralı Ali Yılmaz ise hem bir hem de iki numaralı filmi yönetiyor.
Peki buraya kadar da güzel. Şimdi gelelim buradan her oyuncu bir ya da birden fazla filmde oynayacak. Gelip oyuncuyla film arasında bir ilişki kuruyor olmamız gerekiyor. Şimdi gelelim şuradan bir tablo tasarımını alalım ve gelip şuraya yapıştıralım. Burada ise yapmamız gereken film tire oyuncu tablosunu kurmak. Şimdi burada ilk başta şöyle film I D gelecek. Şöyle film I D ve burada da şöyle oyuncu I D gelecek. Son kolon olmayacak. Ve burada örneğin bir numaralı filmde oynayan kişi gelip örneğin Efe Yılmaz. Şöyle bir diyelim. Aynı zamanda bir numaralı filmde iki numaralı oyuncu da oynayacak. Sonuçta bir filmde, bakın bir numaralı filmde, yani film birde oynayan kişiler bir ve iki numaralı I D'ye sahip olan Efe Yılmaz ve Cem Yılmaz. İki tane oyuncusu varmış. Ya da iki numaralı filmin ise, yani buradaki film ikinin oyuncularına baktığımızda örneğin şöyle Taner olabilir. Şöyle Taner diyeyim. Ya da iki numaralı filmin oyuncusu Taner'den başka örneğin Yiğit de olabilir. Ya da şöyle üç numaralı oyuncuyu gördüğünüz gibi üç numaralı oyuncu bakın hem birinci filmde hem de, hem de ikinci filmde de oynayabilir. Yani iki taraftan da, film tarafından da oyuncu tarafından da baktığımızda çok kayıt karşımıza geliyor. Yani buna çoka çok ilişki tipi deniyor. Ancak buraya baktığımızda her filmin bir yönetmeni olduğundan dolayı burada bire çok ilişki türünü kullanıyoruz ve buna da bire çok ilişki deniyor. Ve bu tablolara biz çoka çok tablolara bir I D her zaman vermiyoruz. Ve biz buna neden I D vermiyoruz peki? Ben şimdi iki tane tablonun da, daha doğrusu iki tane kolonun da film oyuncu tablosunun birinci anahtarı olmasını istiyorum. Yani film I D ile oyuncu I D hiçbir zaman tekrarlamaması gerekiyor. Yani bir üç yazdık, gelip aşağıda bir üç yazmıyor olmamız gerekiyor. Eğer ki gelip biz bunları birinci anahtar olarak işaretlersek bu durumda bu şekilde bir kaydı veri tabanı kabul etmez ki biz bunu yapıyor olmamız gerekiyor. Ancak tekrarlayan alanlar sizin için eğer kabul ediliyorsa bu durumda örneğin biz buradan tabii ki bu ilişkilendirmeleri yapıyoruz ve bu ilişkilendirmeler için değişen sadece burada örneğin tarih ise şöyle tarih. Tabii ki oyun, film oyuncu tablosu için bu geçerli olmaz ancak örneğin sipariş tablosunu düşündüğümüzde belli bir siparişin belli bir kişi tarafından belli bir tarihte verildiğini düşünürsek sadece burada değişen tarih olabilir. Örneğin iki bin yirmi tarihinde bir müşteri bir ürünü satın aldı ve gitti bunu iki yıl sonra tekrar gerçekleştirdi. Dolayısıyla sadece değişen tarih bilgisi oluyor. Dolayısıyla gelip buraya bir I D kolonu eklemek mantıklı. Çünkü her bir siparişin farklı bir I D bilgisi burada oluyor olması gerekiyor. Ancak burada dediğimiz gibi film oyuncu için sadece bir eşleşme sadece bir kere olacağından dolayı biz iki tane kolonda birinci anahtar olarak işaretliyor olmamız gerekiyor ki bunları bir veri tabanı uygulaması üzerinde zaten bunu yapacağız.
Peki uygulamamız en yalın haliyle bu şekilde. Tabii ki siz uygulamayı arttırabilirsiniz. Örneğin her bir filme bir yorum yapılıyor olabilir. Dolayısıyla bu yorumları da ayrı bir tabloda tutup bu yorumlarla filmleri tabii ki ilişkilendiriyor olmanız gerekiyor. Ve bir kullanıcı, örneğin bir oyuncu yönetmen tablosu ekledik ancak örneğin uygulamamıza kayıt olan bir oyuncu tablosu da bir kullanıcı tablosu da oluşturabilirsiniz ve kullanıcılar, üye olan kullanıcılar filmlere yorum yapabilir, değerlendirme yapabilir. Bu gibi bilgileri de ekstradan tutabilirsiniz.